Attention! Explanation in the video will be in English. No subtitles have been added to the Turkish gameplay.
Evet arkadaşlar, serverdaki toksik bir takımın base'ine raid'e gidiyoruz. Ben birazcık geç kaldım, o yüzden koşarak gidiyorum. Bizim çocuklar çoktan gitti oraya. Şu an takımda da bir iki tane yabancı arkadaşımız var, doktorlar. Doktor Hu'yu bilirsiniz, Jumpy. İzleyicimiz arasında tanıyan vardır Jumpy'yi.
Good luck guys and have fun.
Yardım etmiyor lan.
Gonna take a shower and then maybe we're gonna start.
Biz oraya gittiğimizde Apo buradan alsın arabayı gelsin. Ama Apo'nun üstünde şu an RPG var mı? Yok. Bomba atar var mı? Yok. Tamam. Apo getirecek arabayı.
Getiririz.
Biz nereden kırıyorsak bir tık arkamıza koy. Oraya da bonfire.
Apo abi oyundasın değil mi? Arabanın yanında.
Evet. Evet, arabanın yanındayım. Binmeyi bekliyorum.
Are you looking?
Yes.
Yeah.
Look, we need to destroy first here, here, after here, after here, because this is close.
Server dolu.
Top right, then left, then right down and left, okay.
I'm right.
Yaz ünlemleyi. Yaklaş, korkma. Buralarda mayın yok. Bayrak sınırı dışında.
Gitme, gitme. Daha gitme.
Are you ready guys?
Okay, Let's shoot.
Let's go. Let's go.
Bomba atar at.
Okay, good, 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 very good.
Nice. Left.
What?
Left, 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 left.
Left now.
Okay.
Hareket etme Onur, hareket etme.
Nice, nice.
Nice, nice.
One under, one under, one under, one under, one under.
Okay, shoot. Ikavakli, shoot.
I don't have, okay, I shoot.
Izdırap gidiyorum. Bonfire'ın oradakini at ızdırap. At Bonfire'ın oradakine bomba atar. Helal. Bir tane daha atacağım.
That is not gone.
Murat gir.
Nereye kırayım?
Yürüyorum, yürüyorum.
No, no. No, no, shoot the right one. Ikavakli, shoot the right one.
Yeah.
Okay, okay, right one, right one.
Right, right.
İn bak.
I am shooting.
Bekleyin.
Oğlum yukarı atıyorlar bazıları. No.
Not top.
Again, again right side.
Not top.
Izdırap.
Under, yes.
Sağ, sağ kır, ızdırap, sağ kır, ızdırap, sağ kır. Izdırap, sağ kır.
Araba geliyor.
Don't bak.
Yeah, that's it.
Kır sağ. Sol lan oğlum. Ya. Beklemeyin bana.
Okay.
Helal, tamam onu da kırdık. TNT alıp geleceğim ben.
I'm going.
Helal.
Mert aynı yerden kıralım. Ne diyorsun?
TNT getireyim mi?
Kır, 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 ben geliyorum.
Getirin,
Ben TNT al, TNT al.
Sen alt K 2 4 kırdım. TNT kim? Sen mi alıyorsun Mert?
Bro? Put in the car.
Sen mi alıyorsun Mert?
İbo yatağının yanında araba.
Adam bizim mayına patlıyor.
Personal bro.
Patlasın.
Ah, they are on your base, I think.
Yeah, it's okay. It's okay.
It's okay, okay.
They don't write raid. Ya.
Kırıldı mı?
What?
Come on.
Phoenix.
Var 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 var.
Kırıldı kırıldı.
Kırıldı kırıldı kırıldı. Şimdi kırıldı, şimdi kırıldı.
Geleceğim geleceğim.
Tamam Onur abi denizse.
Burak kendine istiyor.
Onur abi.
Şey Burak koyuyorum, bekle.
Atıyor. Siz atıyor.
Çatı çatı çatı.
Görüş yok. Görüş.
Upside beyler, upside.
At Burak, at at at. Ben çıktım, at.
Atıyor bir onu. Bizden.
Araya.
Burak havada galiba.
One more door. Destroyed. Dalın içeri.
One is garden. One is garden. Adam bahçede. Gördüm, bekle, gördüm. Wait, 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 wait.
Tamam.
Smoking.
I smoke bro. Here gas.
Burak öldü mü?
Öldü.
Adam öldü mü?
Vurdu mu kanka?
Öldü. Dead, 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 dead.
I'm going inside.
Good.
Koyuyorum, koyuyorum.
Kapı açıyor.
Çapraz gidiyorum, doğru gidiyorum değil mi?
Tamam.
Sen koymuşsun orada, devam ediyorum.
Aynen. Base'e doğru. Base'e doğru. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
1, 2, 3. Tamam, 6. At araya.
Kaçtın mı? Güzel, güzel.
Tekrar almaya.
Onur abi.
Aldım, aldım.
Benim AK vardı burada.
Dur.
Ya AK aldım ama bilmiyorum ya. Aa, dur benim AK olabilir o bu arada.
En dibe girmiyorum, önden kırıyorum direkt.
Tamam, tamam.
TNT var burada. 4 tane TNT var burada. 4 tane TNT var.
Tamam bekle.
Ayağına koysan problem olmuyor değil mi?
TNT getirin. Koy koy, sıkıntı yok.
Şey. Yere baksana. Gözüküyor abi.
<laughs>
Devam, devam, devam.
2, 4, 6, 6.
6 mı? Tamam. 6 iyi. Koru beni, solda adam. Left side, left side.
Ben oynayacağım ya içeri.
Ben girdim. Bak sıkıyor.
Inside.
Gördüm.
He's inside.
One is dead. Up.
Sağına bak, adam taş yapıyordu sanki sağından Mert.
Bro, beni koru.
Solda adam solda.
Kanka koruyorum da.
Dead, dead, dead.
At.
Basına.
At.
Oo nice.
Stamina.
Sony behind you.
TNT geldi mi?
Abdullah, Abdullah senin arkanda varmış.
Gördüm gördüm, birini gördüm de. Kaçırdım.
West. Arkandayım ben senin.
Kanka benim çantam.
Gel gel, bende çanta var gel. C4 alacağım ya. Olmadı.
Al al al, fark etmez, al.
Fark etmez,
Al.
Yapıştır yapıştır.
Yap, her şeyi al.
Bro, base open. Bro.
They are destroyed the base guys. They are destroyed the base. Bed.
They're inside then.
Da otvoreno im je.
Lan
Yes yes lan lan açık lan açık.
No, don't go, don't go. Ha.
Open.
İçeri giriyoruz. Open open. Merdiven var.
Şeyim yok, silahım yok benim.
Go play, go play, go play.
Yok.
Oo motherfucker. Claymore.
Burada adam.
West ölme.
Numancia dead, top.
Ölme. Nice, nice.
Bekle, ben kıracağım yatakları.
I take it.
One who knows died.
I destroyed the beds. I destroyed the beds.
7 7 bed GG bro.
Kim sıkıyor lan?
Abi sana silah
Adam dolapları kırıyor. Adam dolapları kırıyor.
Hangi o taraf ya?
Adam var. Garden enemy.
Someone shooting me.
Garden enemy.
Dentim var, oynayamam.
Run guys, run, run.
Dead.
Oo,
Dolaplar kırıldı zaten.
Yukarıda uçuyor dedi.
Tamam, kırarız.
Run guys, run. Run. I will defeat one more.
Perfect, let's continue nine.
Onlar.
Ben de
Kentlere yerim yok. Gel al sen buradan, ben gidiyorum.
Ben alırım.
El bombası sende mi?
Ben gidiyorum, sen al.
Yok, bende bir şey yok.
Ne diyor, bize mi diyor?
Burada. Onur'a doğru geleceğim.
Son klavye. Gel.
Efendim abi.
Benle gel.
Neredesin İbo?
Birinde var bende.
Ne oldu İbo?
Biri üstünde şu an.
Her şey gitti ya.
Burada duracaksın. Kapıda duracaksın.
O boost'u bana yapsanıza ya.
Gel.
Boş şarjörden attı.
Gel.
Lurakato dead.
Öldü.
Şunu al.
Gelme.
Lan
Beslen gel.
Gelme içeri. İçeri gelme.
TB. TB.
He, el bombası kaç kaç.
Shooting.
One more.
Guys, be shooting.
Two more.
Ya.
Ooh, revolver is dead.
Makina dead.
Ne?
Yeah.
Geliyor
Okey bro.
Lurakato dead.
TB dead. On the north. One more, one more.
Bir tane daha var.
Abi Scar sende mi Haşim abi?
Bende.
On the north.
Gördüm.
Buraya bak ha.
Makina dead.
Nice.
Onur atladı. Lurakato dead. Gel burayı, gel benim olduğum yere geç.
Sen içeride misin?
Yok yok, dışarıdayım, duvarın arkasındayım.
Heyecanlı mı?
Mermim de bitti zaten bak. Karşı taraf var ya, bak bak.
Nerede
Sen dur, ben alacağım. Sen gel, dur burada, dur burada, dur burada.
Devam devam.
Mateo shooting hele.
Yakın.
Dead, dead.
Okay.
Haşim abi. Onur'un ölüsü benim yazım ilerisinde solda.
Love.
Orada bir yerde.
Geldim.
Devam et, devam et, devam et.
I will cut, okay?
Patch, yeah. Okay.
Açtım önünü.
Arabada aseptik var lan.
Onur burayı tutsana, benim şey otomatik bitti.
Paraşüt indi, çatıya paraşüt indi.
Yanmıyor kapı.
Base öldü. Base öldü.
Dead Kenji dead.
Nice bro, you save me.
Vuruyorum.
Ne yapayım onlar Apo?
Hatta bak Götür götür buradan. Bu boş. Hatta bak şöyle götür.
Öldü.
Seninki.
Take bandage.
Tamam, verdiğim silah kullan. Ölürsen şey yaparız.
Mermiler sandıkta mı?
Ha, çantadaydı.
Someone here, some... Carnegie dead, Carnegie dead.
6, 4, 6, 8, 10. Yok galiba. Bak abi.
Mateo.
Şunu bir patlatayım sonra gel.
Atlayacağım diye bakıyorum.
Oğlum bizimkiler
Gel. Mateo, na tvojim stvarima je lik jebem ti. No, one guy is...
Adam geliyor.
I see him.
Ah, behind. West, west, west.
Furkan bu chest'te Kırılıyor mu?
Leaping, leaping.
Bet yatak var yatak.
Dead, Kenny.
Nice oğlum. Nice lan.
Arkadasın.
Onur o koridor gibi yerde değil mi yatak?
Şey,
On me.
I am coming.
gelsene Furkan.
Dead.
Izdırap sen açtın mı?
Oğlum o değil de.
Ah, you guys take picture without me. What the fuck?
Dursun,
base. You motherfucker.
We need picture in their base.
No.
Bak hadi toplanın toplanın, yanıma gelin de söyleyin, fotoğraf çekiyoruz.
Everybody come. Everybody
No, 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 no. You want to take picture without me? Now you're gonna die.
Come here, come, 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 come.
Çök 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 çök. Öne çök. Öne çökün.
Dur dur bir saniye bir saniye.
Dur
Ben çıkmıyorum oğlum.
Hazır mısınız? Are you ready guys? 1, 2, 3. Smile.
Smile.
Hip hip hurra.
Okay, I take it.
My teammates shoot the CD team's car and guns come out of it.
Ama kırılmaz bak eğer CD'lerde araba Mert.
İn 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 in.
İn.
Ki bende.
İniyorum.
Vur onu. Mosti.
Ben neyim?
Öldü öldü.
Az salak ama. Kim kanka?
Mosti CD'ler CD'ler.
Masum kesmedi biliyor musun?
My teammate noticed a base is being built close to our base. Even though the server has a territory rule, the admin allowed a protected base to be built close to us. When I went to talk, someone shot me near the tower, and things started.
Evet arkadaşlar, şans eseri <laughs> bir beni vurmuştu. Boş bir base'te konuşmaya gittiğimde şurada adamları gördüm. Zaten o kayıtları vardı, ekledim. Bize raid'e gelebileceklerini düşünüyoruz. Bakalım neler olacak. Şimdi karşıya geçip arayacağım bir. Bizim çocuklar da hazırlandı raid'e geleceklerine dair. Çünkü az önce de raid activated bilgisi geldi.
Bir vurdum.
Kim?
Don't bilmem ne.
Don't wanna dance diye biri.
Arabayı vuralım, arabayı vuralım.
Vurun arabaya.
İki vurdum.
Araba çıktı mı Ali?
Araba çıktı.
Abi.
Araba sesi, araba sesi köprüye geliyor.
Beni vurdular, beni
Araba sesi. Evet, evet.
Öldü mü Fero?
Araba köprüden karşıya geçiyor.
Ben öldüm.
Çatışan diğer kim?
Ben...
Base'in öbür tarafında atış var lan.
Salaklar.
Ben daha gördüm.
Vur onları da. Geliyorum ben de.
Aa araba lan, araba.
Nerede?
Yanımda 2170 kilo.
Neredesin?
Aa diyalog. O baktığımız yer karşı taraf var ya, oradayım.
Bir saniye, birini daha gördüm galiba.
Araba.
Ben gördüm.
Araba burada, bende.
Öldü. GK.
Helal helal helal.
GK. MM oğlum bu. MM. Bir tane öldü.
Öldü.
Bir tane daha var burada.
Bende. İndiğim yerde kayada. Burada. İndiğim yerde kayada.
Öldü.
Aşağı indi. Denize doğru.
Tamam.
Orada silah var. Orada silah var.
Aldım AK'yi.
Öldü.
Selam.
Helal.
Abi bir kişi daha var. Başka. Onu da gördüm. Aşağı kaçıyor.
Aşağı kaçtı.
Aa önümde bir tane daha varmış. Öldü.
Helal.
Ama.
Aşağıdakini hocam.
Kaç kişi oğlum bunlar lan?
Aa önde çantalı öldü Rokato.
Helal.
Girişte tam kırıkta. O çantaya bakın.
Kırdı.
Kim Alper abinin kuleye?
Viper X öldü. Şu öndeki şeyi almamız lazım bak, çantayı.
TNT, TNT.
Kim öldü?
Vesper öldü. Vesper öldü.
Dur. Yok kuleyi vuramadım.
Onur, senin o tarafta kırmızı çanta vardı bak. Efendim abi.
Aldım onu, TNT var bunda.
Efendim? O süper, o vurdum.
Öldü. Kule öldü.
Tamam, o benim vurduğum adam zaten.
Abi burayı komple kırmışlar.
Yanımda da var.
Öldüm. Birini vurdum. Diki Mikey.
Uçakla yer tespiti yapacaklar ya. Nereden kıracak diye.
Onur o tarafta az önce TNT'den taraftan iki kişi geliyor.
Onur abi orada adam var.
Dikkat et.
Adam var bize vurun artık ya. Terör örgümü çekeyim, adam mı vurayım?
Öldü.
Oğlum 3 kişi bana atıyor lan. 3 kişi bana atıyor ya dışarıda.
Abi
Vurdum Onur orayı. Base'in içinde mi?
Onur abinin öldüğü yerden.
Arkadaşlar boşluklara Eğim koyalım sadece.
Birini vurdum kapıda.
Evet.
İki öldü.
Yeter abi.
Helal abi.
Aa.
Vurdum burada. Lokatörü vurdum. Hey.
Çek şunun çantasını.
Oğlum bayağı girmişler beyler.
Kim var bende oynayabilecek?
Hayır sen al onu kullan. Ben yenisini aldım.
Tamam ben atlıyorum direkt.
Atla.
Bıraktım şey.
Bırak.
Ah be, staminam bitti. Onur iki kaya arasında. Ha çatıdayım Onur, pardon.
Ya metali bilmeyen adam.
Ya bence ben ateş ettim ama ya.
Yok olmuş. Batar atıyor buraya.
Biri var.
Tane diyorum ya
Hadi sen.
Ya adam zaten tel örgüden geçemeyecek ki.
Yemedi.
Öldü. Kule öldü.
Helal.
Gör benim ismimi.
İçeride garajın önünde mi?
Yakın yakın yakın.
Garaj garaj garaj.
Yakın adres bana bak.
Kanka base'e doğru koşamıyorum.
Hades bak beni vurdu kanka.
Vuracağım onu. Öldü o.
Ay! Vesper'ı ne vurdum? Ay!
Garajın yanı. Yaralı.
Bakacağım.
Adam içeri mi girdi?
Yeah.
Kaç kaç.
Esen sıkıyor kuleden. Çocukları içeride.
Benden kiler geldi.
Vuralım onu. Benim canım at, beni bekle.
Geka öldü.
Ben de donuyorum abi.
Ben de öldüm. Ben de öldüm arkadaşlar. Canım yok zaten.
Öldü.
Ah be, güzel onu birlikte vurduk.
Ben şey böyle bir gidiyor, fotoğraf geliyor.
20 20 FPS oynadım.
Üf. Kazıkla Vlad'ı bir vurdum var ya, çok temiz. Üf. İçimin yağları eridi.
Abi yani Ha, evet ben de öldüm ya.
ben de mi öldüm Best abi?
Sadece adamın
Lan orada adam kapının ağzında içeride lan.
Yok,
öldü.
Nerede?
Oğlum o adamlar nereden giriyor beyler?
O tellerden atlıyor.
Nasıl oğlum, orada duvar var.
Adamla boks maçı attım amına.
Oraya sen gitme.
Geldi geldi. Senin oyun niye bozuk abi, ne var?
Biz yok.
İki defa fatal yedim oyun açılırken.
Aha.
Ne yazıyor bu?
Sorry. Sorry sorry sorry.
Why? Warum?
Ne diyor?
Ha, biz teaming yapmışız.
MKRPL
Who the fuck is teaming, man? I just joined their team. What the fuck?
What the fuck is teaming, man? I kill all. I kill all. I even kill my teammates.
Biz
What the fuck teaming?
Biz mi yapmışız diyor şimdi. Sen attın mı? Bir şey oldu oraya.
Nije nas banuo, neće da banuje lik pola servera, brate.
Cijeli server, ne pola. Left he is in front of me. When you watch me left.
Bana...
I think he lay down.
Bunu vurayım mı?
20 meters from me. I don't want to touch your body. I don't know where you die.
Kim var benim cesedimde beyler?
Verdim ben.
Koşuyorlar.
Öldü Kaneji. RBL bot.
Down is the guy, silent.
Soldan oynayayım mı? Bekle.
Bekle bekle. Bekleyin beni.
Solumda adam var. Solumda adam var.
Ne bileyim, ne bileyim.
West.
Öldü.
Tamam, helal olsun.
Yap.
Evet arkadaşlar, bir <laughs> gördüğünüz olanları. Toksik bir takım yine toksiklik peşinde. O gördüğünüz base'i bunlar yapmış. Ben de orada vurulmuştum. Beni vuran da birkaç defa vurdum ama. Tepeden güzel destek verdi arkadaşlara. Şimdi bu videodan bu kadar. Evet arkadaşlar, veda videosuna girdim. Base yıkma videosuna girdim.
Kanka niye duvarım kırılıyor?
Yakıyorum. Kaçın, kaçın, kaç.
Lan lan kaç.
Allah.
Anana vurdu. Anana vurdu. Ne yakında?
Ha, kim öldü ya? Allah geliyor.
O zaman.
Oy.
Aa, TNT sandığını açtım.
Oğlum çıktım lan yukarı kadar.
Lan ne oluyor, ne oluyor?
Allah.
Adam şu an bizim izimizi izliyor ya. Bekliyor ya.
Sandıklar canı gitmiş.
Arabalar aşağı düşüyor mu ya?
Hazır mıyız?
Hadi bakalım.
Fuat ölür.
Balyoz arıyorum, bekle.
Banladı beni. Aa. Atıldın dedi.
Yok, kicklenmiş de olabilirsin.
Yasaklandın diyor.
Ha.
Niye?
Kır Murat, kır. Ne nasıl? Kendime eski yıkıyorum kanka, nasıl?
Ben de banladım. Ben de banladım.
Sunucuların yasaklandı.
Beni de yasakladı. Neden banlıyor? Banlayamaz ki.
Lan Ya.
kırın abi.
Ha, ben de düştüm. <laughs>
Tamam,
evet, bu serverda bu kadar.
There was another team we were fighting on the server, and we needed both raids to happen at the same time so they wouldn't come after us while we were raiding. We were outnumbered for the raid, so we added 3 players to our team. After this raid, admin made some rule additions. The CD team chose to raid us with friends not seen on the server before. From the 3.5 hours I was recording, here are the names that I have extracted. They have also continued to attack by building raid protected bases inside our own territory. Admin did nothing about it. The proof that these people know each other and do not play here is in someone else's video.
Убила Дики Мики.
Убила. Убила. Убила.
Jumpy and his team got banned for counterattacking while the TB team was attacking another team. For us, this was unfair. Because of that, we decided to blow up our own base and leave the server. After this, he banned multiple squads, including us. In my personal opinion, Showsland was a good server, but I think that the admin made a wrong decision in an effort to make a quick decision.